Merhaba, ikinci parttan tekrar devam ediyoruz Outlast'ta.
Şu an korku dolu anlar var burada. Bence gazeteci olursanız buraya gelmeyin.
Abone olmayı unutmayınız. Ben artık zaten gazeteci olmak istemiyordum, zaten komple bırakırım.
Bence... <laughs>
Amca sen bizden misin ya?
Aa amca.
Dede sen bizdensin değil mi? Isırmazsın. Dede. Dede bak geliyorum. Burada biri mi var? Var lan.
Dede.
Buraya girdim.
Dedeciğim.
Buraya da girdim. Nereye gideceğiz oğlum? Dede. Güzel dede.
<laughs> Dedeler bizi öldürecek.
Cicim dedem. Buradan hızlı gidiyorum korkudan yani. Ne olursa arkadan koştursun.
Pil var mı? Adamın nefesine bak.
Kasaymış lan. Ama öyle bir korkuyor ki artık. Altına sıçacak. Ha dede. Dede. Bak bak dedeciğim, anlaşma yapalım. Ben sana bir şey yapmayayım, sen bana yapma, tamam mı? Vallahi bir şey yapmayacağım dede bak.
Lütfen bir şey yapmayacağız ya. Biz pil bakıyorduk. Anahtar bir de.
Dede yemin ediyorum ben bir şey yapmayacağım bak.
Dede.
Neyse. Koşuyorum. Bismillah. Yine bir şey yapmadım.
Ha.
Ha deliler bir şey yapar mı acaba? Ben bu yandan gideyim. Burada kova var.
Ne yapıyor oğlum?
Koş lan koş koş. Gençler siz devam edin. Benim bir işim var.
Televizyonları izliyorlarsa kapanmış televizyon.
Ses ne lan? Oğlum ses gelmesin lan. Bu sesi istemiyorum ben.
Hı. Bence orada pil vardır.
Yok, asansör anahtarı. Bak o güvenlik odasına gireceğiz ya.
Kimlik.
Kimlik. Gençler bakın. Oğlum içimde kötü bir his var ha.
Arkadaşlar çok kötü olacak.
İçimde kötü bir his var ha.
Korkmayın sakın.
Bu ses geldiğine göre.
İyi, iyi durun.
Kerem bu ses geldiğine göre bence bir şey olacak. Ama hayırlısı. Mesela ben sizin kapınızı kapatayım. Ne olur ne olmaz da ben kapıyı kapatayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu adam tam bir özürlü ya da geri zekalı. Aklını kaçırmış galiba.
<laughs> Dedim ben ama içimde bir kötü his var.
Yürü git lan.
Vur lan vur.
Oğlum yürü git. Herkes lan. <laughs>
Arkadaşlar bizim adam kendisi vuruyor.
Öldür, döv şunu.
Gitme, gel lan buraya gel.
Döv, gel lan gel.
Gel lan buraya gel.
Gel lan.
Hadi vur lan vur.
Nereye kaçıyorsun?
Vuramıyoruz ki. Biraz yaklaş. Ayağıma bir şey mi? <laughs> Sen mi dokundun lan? Arkadaşlar düşünün, o kadar korkuyorum yani.
<laughs>
Nerede lan güvenlik odası?
Aynı yere geldik.
İşte güvenlik odasına gidiyoruz da neredeydi? Burada mıydı lan yoksa? İnşallah.
Bu adam tam bir özürlü.
Oğlum koşmasam mı lan?
Tam bir özürlü. Giymiş topuklu ayakkabıyı, gerizekalı.
Oley.
Açılmıyor ha.
Kapat lan kapat. Kapıyı da kilitle. Kilitle kapıyı. Lan açmıyor. Kitle kitle. Neyse kilitlenmiyor ya. Basayım mı?
Aha. Biri gelip buradan bizi sıkıştırmaz. Pil var mı acaba?
Bunu da alıyorum.
Hadi hadi. Kilitli o, değil mi?
Ha siktir. Adama bakın. Kesme lan şarteli.
Aa!
Orospu çocuğu.
Bittik.
Dolap var saklan. Biri gelecek oğlum dolap olduğuna göre. Arkadaşlar bunu öğrendim sizler sayesinde. Dolap gördüğünüz her zaman saklanın demişsiniz. Saklanma, savaşmaya çalışma. Çıkayım mı lan yoksa? Çıkayım mı?
Aha!
Oha çıkayım mı?
Geldi. Geliyor.
Çıkayım mı?
Hayır çıkma.
<laughs> Çıkıyorum.
Çıkma. Çıkma. Çık lan. Çık.
Yok yok. Bu sefer de ben.
Kızım. Aha. Geliyor.
Ha siktir. Ha siktir, dolapları açıyor. Burayı açma, git lan git dayı git.
Git. Dayım lütfen git. Pazara git sen. Mallar geldi yine.
Oğlum bu adam var ya bizi yakalasa.
Gelmesin.
Biz nereden?
Evimize küfür etmiyorum şu an. Ne yapıyor?
Hadi be dayı. Çıkıyorum.
Nefesimizden duyuyor zaten.
Çıkayım mı? Bismillah. Buradan yavaş git bari, köşeden bakayım. Dayı bekle, köşeden bakayım.
Bittik.
Ne yapacağım lan ben şimdi?
Bunların bizde derdi ne?
Ben şimdi ne yapacağım?
Bunların bizde derdi ne?
Adam elektriği kesti ya ipne biri.
Bunlar bizim derdi ne?
Ben ışıkta mı kalsam acaba? Hep bu odada mı kalsam? Hep burada mı kalsak lan?
Bunlarla bizim derdimiz ne? Bunların bize ne yaptık biz bunlara?
Gireyim mi? Adamın girdiği yere. Adamın girdiği yere.
Geberiyoruz.
Giremiyorum.
Oh. Ya arkadaşlar giremedik. Gökhan altta.
Ben bu kapıyı da kapatayım.
Geri zekalı. İnsan gibi kapatmıyor ya.
Her gördüğüm kapıyı kapatıyorum arkadaşlar bundan sonra. Kapıyı kırmaya çalışırlarken sonra.
Kapatsan ne olur açacağım.
Ha telefon birini arayan lan 155. Aa.
Ara.
<laughs> Burada da kapı varmış lan.
Aha. Çekmiyor. Çekmiyor.
Burada da aa Atatürk.
Ana onların Atatürk'ü bunlar.
<laughs> Bu da onların Atatürk'ü.
<laughs> Onların Atatürk'ü nasıl bir şey acaba?
<laughs> Onların Atatürk'ü ne ya?
Çok merak ediyorum.
Pilimiz az kaldı ya.
Bunların Atatürk'ü o ölen var ya.
Koş lan koş, ölüme koş.
Hadi lan.
Öleceksin çünkü az sonra.
Gel.
Buranın ışığı açıktı, kim kesti?
O şartelleri kesti ya.
Görevine bakayım. Jeneratör yeniden çalıştır.
Aha.
Bismillah.
Hayalet mi geçti? Şu an ecelimize susamışız.
Bu kapı kapalıydı lan.
Şu an ecelimize susamış bulunuyoruz. Bittik. Çık çık çık. Bura nere? Burası nere? Bu ne?
Boynum çok kasıldı şu an. Korkudan.
Tam bu korku filmi vallahi. Boş boşuna
Kimsin diyor. Ben benim, sen kimsin?
korku filmi çekmesinler boş boşuna. Burada en büyük korku var zaten.
Burayı hatırlıyorum lan, buradan bir adam geliyordu.
Çek.
Lan mermisinin şeyin değişiyor.
Çık. Ne oluyor lan? Bismillahirrahmanirrahim. Aha.
Adam geliyor, kaç. Kaç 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 kaç.
Bir de her şeyi deviriyor.
Saklan lan, saklan. Saklan.
Saklan. Allah'ım çok teşekkür ederim.
Allah'a şükür. Oh.
Işığı kapattık da şimdi gerisi.
Rahatça bir nefes alalım.
Ah. Şimdi
Yemin ediyorum daha önce hiç bu oyunda bu kadar rahat nefes almadım. Buraya gelmez de mi lan?
geldi, adam geldi.
Yemin et.
Gelecek. Açıyor.
Gelme.
Açıyor.
Açmaz.
Allah'ım açmasın.
Açmaz.
Allah'ım açmasın. Pili biterse görürsün şimdi.
İşte göt korkusu dedikleri bu olsa gerek.
Aynen. Gök korkusunun alasını yaşıyoruz şu an arkadaşlar. Bismillah. Adamın nefesleri bile şey ya.
Açayım mı?
Ne?
Açayım mı? Adam gitti mi bilmiyorum ha.
Aç. Dalarız.
Orada siken. <laughs> Tövbe tövbe.
O da bize dalacak.
Mal yavaş aç bari kapıyı.
Bu adam geri zekalının önünde gidiyor ya da özürlü. Bunun aklında problem var. Kesin.
Allah. Saklan lan, bir daha saklan, bir daha saklan.
Ne yaptı lan?
Herif kesin gelecek. Öyle bir ses çıkardı ki.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çıkıyorum lan. Ben zaten çıktım gerizekalı. Kapı açık. Siktir.
Geliyor.
Lan. Siktir. Kaç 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 kaç.
Ananı satayım, kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Kaç oğlum kaç mülayim.
Kaç. Geliyor. Allah.
Mülayim kaç mülayim.
Allah'ım lütfen bize yardım et. Bismillahirrahmanirrahim. Lan lan aç lan şu.
Kaç lan kaç, sıkıştım.
Aa.
Kapıyı mı kapatmışım lan? Ha siktir.
Ananı satayım. Kaç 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 kaç. Koş geliyor arkanda. Allah arkanda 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 arkanda.
Geliyor.
Koş. Aa açıldı.
Aç lan aç.
Kapat dolabı gir. Aa dolaba gitsek mi?
Dolap yok. Mecbur buraya saklanacağım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Aa burada lan. Objektif. Bismillah. Gelme gelme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, siktir geri zekalı.
Ananı satayım seni. Geri zekalı.
Kaç lan kaç mülayim.
Arkadaşlar vasiyet olacağımızı biliyorum. O yüzden
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz küfürlü konuşuyoruz. Buraları geçerseniz.
lütfen geçin buraları bence.
Nerede lan kapı kapı? Siktir geldi.
Açılmıyor.
Herif de geldi. Boku yedik.
Bence vasiyet sonra vasiyet sonumuzu bekleyelim.
Bekliyorum.
Bekliyorum. Bekliyoruz.
Kamerayı kapattım bari.
Gölgesini gördüm. Gölgesini gördüm.
Geldi. Geldi.
Hasiktir. Ay görmedi.
Geri zekalı.
<laughs> Çarşı.
<laughs> Çarşının arası.
Çarşı. Oha şu çöpe bak lan.
Oha.
Çıkayım mı lan?
Bence çıkma bak. Arkanda.
Ses geliyor, ben tekrar geliyorum.
Orada.
Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Eyvah şarj bitiyor amına koyayım.
Özür. Şarj biterse bok yedik, bunu bilin.
Son bir tane pil şarjı kaldı.
Oradan gitti adam. Dah nereye gidiyor? Kesilecek ha. Adam var ya, buraya girdiğine bin pişman oldu. Anasından doğduğuna pişman oldu. Pil.
Dolaba gireyim öyle değişik.
Oh, dolap pili. Tamam, çok rahatım.
Çıkak mı?
Bence çıkma.
<laughs> Ne yapacağız oğlum?
Lütfen. Geldi şu an. Geldi mi? Geldi mi?
Bu nefes alan biz miyiz oğlum, anlayamıyorum korkudan.
<laughs>
Yemin ediyorum bu elim var ya gitti.
Kim dedi o ayağını? Sen mi dedin?
Yok. Benim ayağım değmişti belki.
Terledim şuna.
Ha pil.
Şuna bakın.
Şansa bak iki tane pil.
Demiştim sana. Çok önemli arkadaşlar.
İki tane. Arkadaşlar pil olmazsa emin olun.
Pil bizim ömrümüze, buna herkes biliyor bunu.
Pil çok işimize yarıyor ya.
Ömrümüz. Pil biterse bilin ki ömrümüz demektir.
Herif orada. Herif orada. Sen görmedin değil mi?
Gördüm. Nereye giriyorum? Burada bir şey yok. Aha. Geldi. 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 Geldi.
Hani?
Geldi. Geldi. Hoppa. Bir de bağırıyor.
Biz buraya girdik. Buraya girdik.
Oyun oynuyor sanki.
Niye bunu çalıştırmadık?
Bu ne ya?
Jeneratör. Bir tane daha bulunacak onlardan. Saklanak bakalım. Ne olacak? Gelecek mi?
Gelecek kesecek.
Dolap gördüğünüz her yerde siz arkadaşlar saklanın demişsiniz.
Aynen. Şerefsiz gibi.
Geliyor.
Geliyor.
Vallahi geliyor. Duyuyor musun sesi?
Evet. Böyle
Geldi.
geldi.
Vallahi geldi burada.
Arkadaşlar bize şu an dua edin.
Geldi yeminle.
Tek istediğimiz bu. Açıyor dolabı. Dolabı açıyor. Çıkma.
Çıkıyor.
Çıkma.
Çık.
Ay işte.
Burayı da açacak. Burayı açarsa bitti kasıl. Gidiyor lan. Çıkayım mı hemen yoksa bekleyek mi biraz?
Çıkma bence, bekle.
Dolap da güzelmiş ya. Bayağı geniş. <laughs>
Bir aile sığar buraya.
Çıkıyorum. Çıkmak istemiyorum ama ben.
Bak Ece'nin sağda.
Ha. Sıçtık.
Ha pil. Kaç tane pil var oğlum bu odada?
Pil. Pil sıçıyorlar.
<laughs> Yemin ediyorum.
<laughs>
Koşarsan böyle anlarlar.
Bunlar o yüzden böyle şey ha. Sinerjik. Her yere gidiyorlar.
Bir tane daha vardı ya.
O kadar pis sıçıyorlar, kendilerini takıyorlar.
Bir tane. Aga bir tane daha olması. Ha siktir.
Ananı satayım, kaç. Kaç. Gelme. Gelme lan, gelme. Allah belanı vermesin seni.
Ha siktir.
Gel lan. Kafana fırlatırım elmayı. Yürü.
Ha siktir kaç.
Bizde sopa da yok ki. Dayak atan. Kaç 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 geliyor.
Oğlum nereye kaçacağım?
Aha. Son bekle bastı. Kaç kaç kaç. Sonra kaç kaç.
Nereye kaçayım?
Lan kaçsana oğlum bir yere. Atla duvara, zıpla bir yere. Heh. Mal. Adam yani.
Bir gördü eyvah.
Allah! Tipine bak.
Lan çarşı.
Maymundan bir dakika önce doğmuş.
Çarşı. Çarşıyı gördün mü?
<laughs> Kafaya.
Yüzüne.
Kafasına bir çarptık böyle.
Kaç lan ben bir daha gidiyorum eski yerime. Neredeydim lan ben? Bu sefer buraya saklanacağım.
Allah'ım.
Herif yemin ediyorum göt korkusu bu. Nefesi duyuyor. Geldi lan.
Geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Ellerim titriyor. Şuraya bakar mısınız? Ben de saklanıyorum artık ha.
<laughs> Yemin ediyorum hatta bazen böyle yapıyorum kafamı. Kafamı böyle yapıyorum görecekmiş gibi. Oğlum bu herif bir daha benim önüme çıkacak.
Ya oğlum biz bas dediğimizi bekleyelim ya. Oha. Korkuyorum.
Baykuş sesi ne alaka lan?
O kim lan? O kim?
Pil mi vardı lan burada? Ne vardı?
Ona bağırsak mı lan?
Kafasını kopmuş.
Kafası nerede? Aşağıda mı? Ağlıyor.
Ayak izi.
Ağlıyor. Adam ağlıyor lan.
<laughs> Oğlum sen mısın?
Bak.
Ne oluyor lan? Burada.
Pilimiz biterse sonumuz da gelmiştir.
Bence burada bir yerde yani. Bence burada bir yerde o ikinci jeneratör de.
Aynen. Bence diğer arka tarafta bence.
Geliyor mu lan?
Geldi. Gölge şey geldi oradan. Karanlık beyaz bir şey vardı, oraya bir şey geçti böyle. Pil. Aha. Bu pilin adı ne lan?
Duracell.
Duracell. Duracell olduğu belli çünkü 2 saattir harcıyoruz. Bitmedi. Çünkü bir süre.
Başka bildiğim pil markası yok ondan dedim.
Başka var mı lan?
<laughs> Artık yani başka var mı diye.
<laughs>
Burada kesin burada. Ne yapıyorsun? Ses çıkarma ya.
Ya.
Aha.
Bu kadar mal görmedim ben.
Ana kapıları açmak için kontrole geri dön. Dön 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 dön.
Nereden lan?
Nereden gideceğiz? Yolumuzu kaybettik.
Vallahi ben kaybettim yolumu.
Çarptı. Aha.
Aha burada.
Sıçtık.
Kaç? Vallahi buldum. Geçtik, yemin ediyorum geçtik.
Bulduk. Ya.
Bu kapıyı kim kapattı? Aha.
Oh.
Oley be.
Yes.
Ha, ışıklar gelmiş geri.
Ha, tamam.
Oh. Ben bir taba basayım, ne olur ne olmaz. Ana kapıyı açmak için güvenlik az önce gittik yol, bir daha mı gideceğiz? Ha burada.
Allah'larınız peygamberiniz yok mu sizin?
Kapı yok mu lan? Kapıyı kapadı. Kapıyı kırmışlar, eyvah eyvah. Ha siktir.
Geldi. Sapladı.
Kim lan?
I'm sorry, my son.
Peder.
Oha!
Peder peder.
But you can't.
Bize yardım etmek isteyen adam bu.
Tipine bak.
Much yet
Hani bize yardım etmek isteyen adam bu. Bir şey yapmaz.
Lan benim tipine bak.
Bir şey yapmaz bu. Yapmaz, tamam.
Maymun ineğe benziyor.
Bak diyor, adamlara bak diyor. Ne olacak? Ölecek.
Our Lord, the War Rider, tearing his truth.
Bir şeyler diyor, anlayamadım tam. Adamlara bak, bir şey olacak diyor.
Kimin adamları bu?
Polisler giriyor. Ne bileyim, jandarma.
Only way out of this place is the truth.
Bir şey olacakmış öyle diyor.
Accept the gospel.
Dikkatli bak falan diyor.
Doors will open before you.
Bence bu adam... Ah. Geçti yine.
Ay ay. Geçtik arkadaşlar ilk seviyeyi.
Ah eşkir.
İkinci seviyeye geçiyoruz. Neyse.
Çok korku dolu anlar yaşadık ama atlattıkça.
Atlattık sonunda.
Zombi oramıza buramıza dokundu ama.
Aha peder. <laughs> Zombi her yerimize dokundu. Mıncıkladı.
Şu an hastanede yatıyoruz galiba.
Yok lan, adam bizi delilerin olduğu koğuşa atmış. Yani bize deli demek istiyor peder.
Burada deli nasıl yaşayacak la? Sıkıcı bir yer. Şimdi dur.
Yerler falan taştan değil ha, sünger. Kafasını vurmasın diye.
Zıplarım ben o zaman.
Oğlum ben bu yatağın altına gireyim lan. Kim dövecek? Nasıl çıkacağız lan biz buradan? Kapı açılıyor mu acaba? Korkuyorum lan gitmeye de. Oha siktir bismillah.
Açamaz açamaz. İşte. Aha.
Ya peder lan, bizim peder beni kurtardı. Beni kurtardı. Git diyor, hepinizi öldüreceğim diyor. Nefret ediyorum hepinizden diyor.
O kim lan?
Deli. Aa burada ikizler var. Bu ikizler çok komik.
Tamam.
Kırdı.
İkizler ha bunlar. İkizlere bak, şu tipleri çok güzel değil mi?
Çok benziyorlar.
I would like
<laughs> Vallahi ikiz ha bunlar. Burnunu karıştırıyor.
Şey benziyor bu.
Çıplaklar ha.
Oo!
<laughs> Oo, abi bir şeylerine bak.
<laughs> Yani bu 4 tane elimi parmağımı birleştirsem onun pipisi etmez yani.
Saldırmayacağınız değil mi lan bana?
Bunlar kim? Peder mi? Peder kapatma geri zekalı.
<laughs> Bunu özellikle çekeceğim.
Bu adam geri zekalı ha.
Burada bir yerde çıkış olması lazım.
Aha.
Bismillah.
Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim.
Peder mi?
Oğlum burada bir sürü deli var.
Peder mi onlar?
Ne bileyim. Ha burada. Eyvah biri geliyor, kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Çıkış nerede?
Ha bu. Sıçtık. Nereye geçeceğim? Hayır siktir.
Çık lan çıkmış. O bizden.
Ne oldu?
Bize böyle davranmaktan çok mu hoşlanıyorsun diyor. Bize böyle davranmaktan çok mu hoşlanıyorsun diyor.
Bize.
Yani onlara biz davranıyormuşuz kötü. Biz de onlardan sandık geri zekalı. Dur ben bu kapıyı kapatayım.
Ben tipimizi çok merak ediyorum ha. Bu kim? Aa peder.
Peder değil lan bu.
İkiz mi? Kim?
Ne bileyim peder değil. Peder bize öyle.
Oo hiç rahatladım la. Elimin titremesi durdu.
Nasıl buradan geçeceğiz herhalde.
En azından o güzel ya.
Bir şey yapmayın ha bana. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ha siktir, ikizler vardı ya burada. Merdivenin yanında. Hatırladın mı?
Bu kim lan?
Sen dolaş da gel abisi. Biz anca bulduk zaten çıkışı. Kan izini takip et.
Aha güzel.
Lan! Kerem niye osurdun? Kokuttun ya.
Ya ben mi osurdum lan oğlum? Adam deliler osurdu.
<laughs> Burada pil olması lazım.
Aha.
Merdiven altında pilin ne işi var? Merdivenin altına mı yapıyorsunuz?
Ne saçma.
Anlamıyorum ki.
Bu ev deli hastanesi mi?
Hı?
Deliler şeyleri nasıl öldürmüş?
Kan izini takip edeceğiz. Bak istersen bakalım. Bak çıkışa gitmek için kan izini takip et. Lan?
Açılmıyor.
Nasıl açayım? Nereden gideceğiz? Yukarıdan, ha burada.
Bir de kanla çizmiş hepsini.
Ha siktir.
Bu kim lan?
Deli bize diyor ki bu aşağı in diyor. Çıkışa gitmek istiyorsan aşağı in diyor lan deli. Yemin ediyorum deliyi dinliyoruz ha şu an. Acaba gidecek mi lan? Dinlesek mi? Yalan mı söylüyor? Oha, güvenliği öldürmüş lan. Üzerine bir şey var mı acaba?
Dedemiş lan zaten. Bir koysan hoca. Aha sıçtı.
Delinin sözünü dinlersen böyle olur ama neyse bir dinleyelim.
Güzel lan asansör. Kırmızını takip et demedim mi sana?
Kapı açılmaz. Bak kilitli. Anahtar lazım.
Korkuya geri dönmeyelim de. Böyle güzel. İkizler nerede?
Ne oldu lan?
Bu kim oğlum? Herkes pedere benziyor lan.
Beni kurtar diyor. Ha. Oğlum bak burayı unutma ha. Burada dolap var. Bir şey olacak burada. Buraya kaçak ha. Yolu unutma. Tamam mı? Ben hızlı gideyim de.
Aha bak.
Exit. Çıkış.
Seksi diyor lan adam.
Ne yapıyorsun lan?
<gasps> Adamı dövüyor. Lan git yardım et adama.
Nasıl yardım edeyim oğlum?
Bizim belamızı hoplatır yoksa.
Kaç lan kaç.
Güvenliyordu.
Senden hoşlandım diyor lan bana. Uslu olman hoşuma gitti diyor. Bir şey yapmaz. Yemin ediyorum odaya girersek bir şey atarmış öyle falan diyor. Gireyim mi? Bir şey atar.
Gir.
Ama atacak.
Atma.
İçeri girersem atar.
Girme. Bomba atar.
Ne bombası lan?
Aha. Kurtar abi lan, yazıktır adam.
Kaç lan kaç.
Kim o? Delinin yanına git. İçeri gir, içeri gir, içeri gir, bir şey attı.
O değil ki içeri girersen bizi döver oğlum. İkisi birden peşimize takılır. Kaç kaç odaya kaçacağız odaya.
Sıkıştı.
O şey vardı ya. Gir lan gir.
Ya adam gördü bizi.
Gir. Görmedi.
Oh.
Ha geldi. Adamı öldürüyor. Bizim kafestekini öldürecek. Kafeste adam vardı ya.
İçeri öldürürsün, şey yaparsın diye değil mi?
Yok yok bu içeride adam vardı ya.
Döven.
Yok hani içeride kafesin içinde. Bak öldürdü şimdi bak göstereceğim. Bak burada adam vardı ya. Bak. Bunu öldürdü. Yok lan ölmemiş. Bunun o tarafa gitti.
Bu adam çıksa bunu var ya. Bir ecelini satayım mı?
Oğlum gitmek istemiyorum lan. Onu nasıl öldüreceğiz biz?
Ama çıkış yazıyor. Çıkıştan çıkman lazım.
Ne yapıyorsun abi? Abi bak az önce gördün. Beni kovaladılar. Bir şey yapmadı. Niye böyle yapıyorsun? Yalan mı?
Pislik yapma bak.
Ha bana diyorsun. Ben, tamam benim abi uslu durman hoşuma gidiyor diyorsun. Ama böyle ne yapıyorsun? Ayıptır günahtır ya.
Aynen abi ya.
Burada mı lan acaba yine adam?
Ayıp sana yakışmıyor bak. O kadar sonra deli olmuşsun geri zekalı.
Ben kendimi dışarıda içeri atacağım.
Ya çıkış diyorlar, nereye girdiğimiz belli değil ha.
Ha, buton. Ne buton lan acaba? Basayım bakayım.
Ha.
Ha siktir. Ha kapı açıldı. Bizim kapı vardı ya.
Asansör gibi olan.
Ha.
Aha.
Siktir oğlum, sen niye beni peşliyorsun?
Hayır.
Sen abi değil misin oğlum? Peşliyor abi.
Abi gelme.
Peşliyor, yemin ediyorum peşliyor.
Abi. Abi.
Ha bura mıydı lan? Bay bay Kamil abi, Kamil abi bedava.
Osuruyorlar lan.
<laughs> Of Kerem, kokuttun yine.
Sen korkutuyorsun bana laf atıyorsun oradan ha.
<laughs> Gireyim mi? Security'ye giriyoruz. Giremiyoruz. Öğren lan.
Yangın çıkmış burada.
Hala kan izini takip et. Ay, ay bizim ikizler.
Aa ikizler ne yapıyorsun?
Mülayimler. İyi Kamiller.
Yer değişti. Oha oğlum lan.
Oha çok.
Oha.
<laughs>
Uhu.
Bu nedir ya?
<laughs> İnsan kafasına benziyor böyle.
Baksana.
Valla cilalatmışlar.
Hangisinin daha büyük? Hangisinin daha büyük? Bu bunun. Oha. Tipe.
Vay.
<laughs> Bu da bunun.
<laughs>
Nerede lan seninki? Amca buradaymış.
Gel sünnet edek bunu.
Bu da bununki.
Oğlum sünnet edek bunu aşağı doğru lan.
Olmuşlar baksana. Baksana uçlarına. Oha kıllı kıllı.
Şimdi gelip sünnet edecekler bize ama.
Atlayayım mı?
Spider-Man, Spider-Man. O Spider-Man ha.
Sola ve sağa ilerleyebilirsin. Adamların yanına mı çıkayım yoksa biraz daha gideyim mi? Bizim delilerin yanına çıkayım mı?
Git lan ne delisi.
Hani ikizler var ya, küçükler açık olan. <laughs>
Git poposuna bak bir de.
Kanka dur, ondan geriye öyle çıkalım.
Kötü bir şey olacak.
Ben korkuyorum.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, çık, çık.
Çıkayım mı? Emin misin?
Eminim. Oha.
Çıkmışlar.
Buradalar. Bizim çok acayip bir şey var. Ne yapıyor lan?
Hani bizim deliler vardı ya, kafasını duvara vuran, onları kesti. Bu onları kesiyor. Hepsini öldürüyor. Abi tamam, siz devam edin keyfinize. Benim bir bakıp
Adam ah oh diye ses çıkarıyor lan.
ben arkadaşa bakıp geleceğim.
Pil. Kimlik.
Abi siz devam edin, ben bir arkadaşa bakıyorum. Ben hemen gidiyorum, hadi siz.
Aynen gideceğiz lan. Sen kesmeye devam edebilirsin koçum.
Siz devam. Aga yazık ama lan. Hani kafasını duvara vuran adamı kesiyor. Yazık değil.
O bizim peder değil miydi?
Yok, peder değil.
Ben
Peder ölmez. Peder iyi.
herkesi pedere benzetiyorum ben de.
Nerede zaten biliyorum.
Adam ok çizmiş. Aha, açmış. Aa pil.
Burası zaten açıkmış.
Pil bu ya.
Heh.
Aha şu.
Açıldı, eyvah eyvah. Vazgeçtim. Girmesem mi?
Bir şey yok ya.
Burada arkamdan
Oha aşağı bak.
Aşağı bak.
Boş ver. Yolumuza bakalım.
Lan yazık diye sen değil miydin?
Ha siktir! Kaç.
Şu an sakinliğimi korumaya çalışıyorum.
Ha siktir, arkada da var.
Aha.
Oha, nasıl oldu?
Kapat. Kapat. La yürü git lan.
Lan! Ha ikizler, bizim ikizler. Ha siktir, öldük. Nasıl kaçacağız oradan?
Vastet.
Bir önden bir arkadan.
Vastet.
Oradan nasıl geçeceğiz? Ha bence anladım, camdan atlayacağız. Hani tutunarak gittik ya.
Hı hı.
Camdan atlayacağız.
Atladık ya oğlum.
Oğlum bu başka cam. İki cam var.
Duşlardan geçerek. Adam yıkanıyor bizim sayemizde ya.
Nereye kayboldu diyor.
Kim?
Bizim için adamlar. Ben burada kalayım, ileri gideyim biraz daha neyse.
Sen bizi kelek mi sandın lan?
Gidilmiyor lan daha fazla. Bunlar beni burada.
Duş diyor. Dışarı çıktı.
Ne? Keşke çıkabilsek.
Şimşek çarptı.
Keşke dışarı çıkabilsek komple.
Valla ben giderim köpeğe dalarım. Köpek daha iyi bunlardan.
Aha ya. Ondan geriye say sen en iyisi yine.
Aman. Çıkma oğlum, deli misin lan? Dövüldük lan.
Oğlum o çöpleri açıp o adamlar bize arkadan bir şey yaparlar falan. <laughs> Yemin. Ah şey çok iyi.
Bak. Dört parmağımı birleştiriyorum. Bak. Ediyorum onu kadar. Bak.
Arkadaşlar bu partın da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bay bay.
Üçüncü partta görüşmek üzere.
Bay bay.
Kanala abone olmayı unutmayın.